İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim. Türkiye'nin yetenekli oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika görüntüleri sizler için getirdim. Umarız siz de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yepyeni videolardan anında haberdar olmak için zil tuşuna açık koymayı unutmarsınız. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin yetenekli oyuncuları yeni bir projeye imza atmış olmaktadır ve Alp Navruz'dan Ayça Ayşin Turan'a harika sürprizler gelmeye devam ediyor ve sosyal medya hesaplarında daha sık paylaşımlar yapan ikili harika çekimleriyle yeniden ekranlarımızda olacak arkadaşlar. Biz de sizler için hemen kareleri getiriyoruz ve umarız beğenirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.